Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün Badland Brawl diye bir oyun var. Onu oynayacağız. Bir sürü böyle kupalar var. Böyle kutucuk gibi şeyler var. Aha, bir tane kutumuz mesela şimdi birikmiş. Bastım. Neler veriyorsun? Çekiçli forvet. Tamam. Ne? İtici roket. Bunu çok seviyorum ve altın verdi. 11 tane altın. Güzel. Kanalıma abone olup videolara like atmayı unutmayın. Hadi savaşa geçelim. Yumurta yolları dolun. Bana olsun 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 olsun. 497 kupayım. 497 kupada bir adamlar arıyor. Yani benden düşük ya da benden yüksek kupalar arıyor şu an. 494, aramızda 3 kupa fark var. Bakalım beni yenebilecek misin? Ben hemen aga bir şununla başlayayım. Bu çok fazla vuruyor. Hayvan gibi hasarı var. Ama adam önüne bir şey koydu işte. En sinir olduğum şey. Sonra şöyle. Aga be, yine ölmedi bu. Neyse, ben de şunu atayım şöyle. Adam benim kulüme çok pis hasar verdi şu an. Ben de şunu atayım, bomba sineği. Haydi, çok güçlü geliyor adam bana şu an. Yani çok güçlü geliyor. O Valkyrie'ye benzer adam var ya şöyle kız var ya, şu çekiçli. O güçlüymüş. Puat ama öldü şimdi. <gasps> Gelme gelme. Hı, tamam. Şunu şöyle yollayayım ben. Şunu da havadan yollayayım. Ta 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 vursan bakalım. Yalnız bu kaç hasar veriyor? 740. Uf, çok güzel. Şimdi benim şunu almam lazım. Büyülü çekiç, büyük çekiç falan artık işte. Pat. Oğlum tek atıyor lan neredeyse. Sana bir güle güle. <laughs> Onu atması bile çok sıkıntılı. Yani şunun için. Ama yine vuruyor ya. Böyle aha. Lan. Yeneceğiz herhalde maçı. Herhalde maçı yeneceğiz. Hadi lan, yeneriz lan biz bu maçı. Ta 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 ta, vur hepsini, vur hepsini. Yes be! Yendik be! Destansı bir zafer dedi. Yes be! İşte bu. Kazanan Caba Pro. Şöyle size hemen klanımı göstereyim. Oynayan varsa benim kulübüme katılabilir. Yeni lige ulaşıldı. Tamam. Orman gece 500 kupa diyor. 600 kupada bir şey veriyor bana. Kupamı ver, kupamı, kupamı, kupamı. 526. Fena değil. Hemen size kulübümü göstereyim. Kulübüm bu.
Potato Team. Potato Team. Ben hemen şuradayım. Yerimi göstereyim. Ben buradayım. İkinci seviye şu. Yani bomba örümcü. İki tane efsanevim var. Birincisi bu. İkincisi de bu. Bu daha iyi. Bu çok fazla hasar veriyor. 740. 740 hasar veriyor. Bu benim profilim. Şimdi kulübümün tamamı böyle. Bağış haftası 61 tane tür açık. Gereken kupa 0 diyor. Konum Türkiye. Kulübüme katılabilirsiniz. Potato Team. Benim ismim şu. Ben bu muyum? Ben 28. ya da ben 27. 26. olurum. Caba Pro. C büyük. Ayrı. Pro. P'si küçük. Market. Markette neler var? Ücretsiz almışım zaten. Hemen ikinci savaşımız. Bakalım kaç kupada benden yüksek kupa mı verecek? Benden yüksek kupa verirse yenilirim kesin. Bilmiyorum. 487 benden çok düşük. Benden çok düşük. Benden çok düşük. Ben hemen sana şunu yollayayım kanka. İyi şanslar diyor, bak bak bak. Ben sana şunu yollayayım. Sana havadan da şu bomba sineği falan bir şey diyor, onu al yollayayım. Benimki yener ya herhalde. Of. İlk kuleyi yıkmak üzereyiz bu arada. Ben bu büyük çekici atarsam vallahi hepinize tek atarım. Bam. Tek yedi bak adam mesela. Şunu yollayacağım. Ta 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 hepsine vur. Hepsine hepsine hepsine. Üstünden geçiyor. Yavaş. Ben bunu alırım kuleye ya herhalde. Aynen. 100% aldım o kuleyi. Pat. Çat. Çot. Uuu, üçü de gitti. Gördünüz mü nasıl aldım üçünde? Üçlü combo. Bak şunları attım. Göstereyim hemen maçtan sonra. Hemen göstereyim. Tamam diyorum. Bakın. Neler attım biliyorsunuz mu? Bakın. Şu. Bunu attım. Bomba örümceği. Taktik. Bomba örümceği. Sonra bunu attım. Bomba oronu. Bir de şu büyük çekici attım. Büyük çekiçli. Bunu attım. Taktik bu. Ben şunun level'ını yükseltmek istiyorum. Bana güç bana çıkarsa tabii. Bakalım benden yüksek kupa mı gelecek, benden düşük kupa mı gelecek? Ona bir bakalım. Hadi bul. Buldu. O benden düşük. Benden 30-20 kupa az. Bana direkt bunu veriyor. Şunu yolladım. Üstüne bir de bunu yolladım.
Pat 740 buradan 363 vurman lazım en az. Yes. Yes. Şuradan büyük çekici göndereyim. Adamda da büyük çekiç var bak. Bu zorlu. Adamınki daha yüksek level. Eyvah. Adam benimkini alır. Onunkini almazsa benimkini alır. Yoksa ikisi de birbirini mi öldürecek? Hayır ya, o aldı ya. Çat. Çat. <gasps> Onu engelleyemem. Onu asla engelleyemem. Vurdu. 816 mı? Oha. Şşş, neyse onlar kuleye vurur. Aha. Alacak mıyım lan? Aldım lan. Vallahi aldım. Aldım lan. Bunu da aldım. Bu maçı da aldım. 3-0. Yani ben çok güçlü oynuyorum. Bunda şey oynanabilir. 2-2 savaş var ya şu altta. Şu altta 2-2 savaş var ya. Onda herhalde takım arkadaşlara bakın. Arkadaşlarla diyor. Size gelirseniz benimle oynayabilirsiniz. Aha bunu alalım. Ne? Brawl Pass. Oha. Bu ne? Hadi lan efsane veriyor mu buradan? Oklar 10 tane. Bomba sineği. Yeni dönen testere. Köpüşler. Köpekler altın. Ne? Parşömeni. Oho güzel. Yeni hikaye parşömeni açıldı. Evet neymiş bakalım. Açtım, ne oldu? Hiçbir şey anlamadım. Bir deneyelim bakalım. Dur. Şunu girin. Alıştırma diyelim bir bakalım neymiş o. Bunda kupa düşme yok değil mi? Eğitmende. Yoktur ya. Heh. Bir deneyelim bakalım. Hop attım bunu. Kaç vuruyor? 270. Ama çok hızlı bu arada. Bu arada çok ama çok hızlı. Oha tek yiyor. Neyse çıkalım. Çıkış yok mu? Çık bakalım. Ya pek güçlü değil yani. Beğenmedim. Hemen bir maçta atalım. Videomuzu sonlandıralım. Bundan sonra Brawl Stars videosu çekeceğim. Brawl Stars videomu da izlemeyi unutmayın. Aha. Benden düşük yine. 30-20 kupa düşük. Yine her zaman gibi bana bunu veriyor. Şunu da şöyle yollayalım. İkili combo. İlk kule herhalde biz alacağız hemen. Hayır ya. Lan nereye gidiyorsun? Heh, in. Yes be. Aha 3'e 3. İkimiz de birbirimizi alabiliriz. Pat. Aha bizimki aldı kesin. Hop. Tut. Sen de böyle. Vur oğlum. Pat. Bir daha vur geçir. Geçir bir tane daha. Yok. Eyvah. O kadar gidenler çok zor. <gasps> Sana bir güle güle. Of top gibi vurdum adama.
Şöyle bir daha. Hayır ya, işlemedi bu sefer. Yok, o patlatırdı. Patlatır orayı. Dur lan. Alabilirim onu. Aldım onu. Hayır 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 hayır. O kule aldı. O kuleye bir tanesini aldı. Oha. Bomba yolladı küçük. Ben de büyük çekiçliği gönderim. Şunu da şöyle gönderem. En yüksekten altı mı koruyacak, üstü mü koruyacak belli değil. Aha. Okları da göndersem tamam, bitti. Ve bu maçı da alıyoruz. Bu maçı da aldık, bu maçı da aldık, bu maçı da aldık ve işte bu. Huh. Bu maçı da aldık, hemen şuradan güzel oyuncu diyelim. Ben öyle yok seni yendim, ağla, zurla, bir şeyler yap. Ben öyle bir şey demem. 612 kupayız. Neler verdin? Bomba sineği, çekişli forvet, normal bomba, itici roket. Ne verdim be? Oha. Ve arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup videolara like atmayı unutmayın. Görüşürüz.